Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, bir Tataristan marketindeyiz. Fiyatları karşılaştıralım. İki buçukluk mangal kömürü yüz yetmiş beş T L. üç yüz kırk dokuz, yani fiyatların yarısı. Muz altmış beş T L, muz ucuz. Karpuz otuz beş T L. Fiyatların yarısı T L olarak görüyorsunuz.
Здравствуйте. Нет, еще не видели. Похоже, видимо, человек мой фантом.
Üzüm de yüz elli T L eder ama ha. Patates pahalı, otuz beş. Havuç var. Bu gördüğünüz fiyatların yarısı. Çeri domatesi çok ucuz. Oo. Salkımın küçüğü, bu da çok ucuz. Fiyatların yarısı. Yazan fiyatların yarısı olarak düşünelim.
Evet, yazan fiyatların yarısını düşünüyoruz. Fiyatlar. Konuşmuyor musun? Konuşuyorum. Burada da indirimler var. Yani iki yüz kırk rubleden yüz seksen rubleye inmiş. Evet. Sensodyne üç yüz dokuzdan iki yüz elli. Colgate. Büyük boylarda büyük indirim var. Papia üçlü, altılı tuvalet kağıdı yüz seksen, yani doksan, doksan T L. Hazır noodle'lardan burada seksen üç, kırk bir buçuk. Burada tanıdık çubuk makarna. Yani elli olsa yirmi beş T L. Evet, burgu aynı para. Evet. Diğer makarna çeşitleri de kırk beş T L. Burada büyük makarna çeşitleri de otuz üç. Diğeri gramajı az herhalde. Bunun evet.
Evet. Mehmet Efendi kahvesi iki yüz kırk, yani yüz yirmi T L. Burada tanıdık gelenler Nescafe'ler var. Nescafe'ler pahalı. Nescafe'nin ismi değişik. Ne yazıyor burada?
Nescafe Gold.
Ha, Nescafe Gold. Cam kavanozları pahalı ama diğerleri uygun. Evet, pirinç kırk iki T L. Pirincine göre değişik. seksen üç T L, altmış dokuz, yani seksen üç ruble. Yarısını hesap ediyoruz. T L olarak yarısı. Evet. Mesela burada mercimeğe benzer. Şu nedir? Şu.
Şu крупа гречневая.
Hmm, otuz dört T L.
Гречневая.
Bulgur.
O mu?
Bulgur. Evet, yirmi altı. Yani on üç T L.
Siz onlar?
Evet. Çubuk kraker. Fiyatların yarısı.
Kraker.
Çubuk kraker.
Evet.
Yani Türkiye ile yaklaşık aynı. Burada kurular var.
Siz şu var mı?
Evet, Jack, Jacobs evet var. Diğerleri de Nescafe üçü bir arada. Fiyatları yirmi yedi yani yirmi sekiz on dört T L. Evet. Evet. on dokuz doksan dokuz yirmi on T L.
Şu aynı.
Yani Türkiye'dekiyle aynı fiyat. Evet, evet, o da aynı. on T L.
Siz M M var mı? <laughs>
otuz altmış
Evet.
Aa, Dido'da var bak, Dido.
altı. Evet.
Dido.
Dido, evet evet.
Türk şeyi.
Evet.
Çikolatası.
Snickers'lar. Bunlar Türkiye'dekiyle aynı fiyatlar.
Siz
Yani şunlar, şunlar hep aynı fiyatlar.
M M D'ms var.
Lay's. Lay's de bilindik bir marka.
Numaralar ee, mesela değişik insan hasta olduğu zaman falan bu tür şeyler alıyor. Daha çok mineral vücuduna girsin diye. Şu Borjomi mesela bayağı meşhur. Mineralli su, mineralli su. Çok pahalı. yüz on üç ruble mesela.
Bunlar da gazlı. Yani soda değil mi bunlar?
Şu üstünde numaralar var. Bu numaralara göre şu gazlı suların, mineral soda gibi olanların değişik şeylerde onlar değişik şeyler kullanılıyor.
En uygun su bu. yirmi yedi on üç buçuk T L.
Ee, bu kolalar şimdi mesela ee, Dobri Kola görmüyorum da burada Everest Kola var mesela.
Ne kola geldi? Adı ne? Hmm.
Ondan sonra Rich Cola var. Ee, Pepsi de var ama Pepsi fiyatı daha pahalı. Getirmişler bir şekilde.
Artık kola ürünleri satılmıyor arkadaşlar burada.
Evet.
Yani Rusya'nın kendine has kola ürünleri var.
Dobri Cola. Dobri Cola.
Onlar satılıyor.
Çernogolovka Cola. Cool Cola.
Hmm.
Кола.
Şu daha var.
Mesela şu Fanta gibi. Do Dobri. Dobri Fanta. Yani Coca-Cola bu, Rusya'dan çıktıktan sonra aa, bu firmalar şey yaptılar. Coca-Cola'nın e, fabrikalarını alıp devam ediyorlar. Dobri aslında meyve suyu şeyiydi aslında bu.
Meyve suları
Dobri. Ee, onlar aynı zamanda kolayı da almış oldular.
aynı marka kolayı da aldı, devam ediyor.
Evet.
Doğru mudur?
Evet.
Ebatlarına göre fiyatları görüyorsunuz.
Değişik firmalar mesela Dobri, Village, Global Village, Sade Piridonia mesela demiş.
Evet, gördüğümüz fiyatların Türk parası olarak yarısını hesap ediyoruz.
Yarısı mesela J yedi mesela pahalı bir marka. Şu J yedi.
Şu.
Görüyor musun?
Hmm. Bunda ne farklılık var ki böyle pahalı?
Yani herhalde biraz daha şey mi? Ee, nektar, nektar gibi mi yapıyorlar? Gerçi yazmıyor üstünde de.
Küçük minik meyve suları ne kadar bakıyoruz onlara? on dokuz doksan, yirmi dokuz doksan, otuz.
Mesela bu iki tane alırsan burada indirim de var. Bir tane alırsan otuz altı ruble. İki tane alırsan yirmi dokuz. Yani şey gibi. E, indirim kampanya gibi, evet.
Kampanya gibi.
bir ve iki fiyatlar hep farklı. Evet.
Süt çektin mi?
Çekiyorum.
Ve süt ürünleri var. Mesela bunlar Türkiye'de yok fazla. Kefir diyorlar buna. Mesela bu.
Kefir var. Kefir var.
Kefir var mı?
Var var.
Kefir. Burada çok içilir yani. Şunlar sütler. Ee, süt fiyatları bu kış arttı. Çok da inmedi aslında yazın. Ee, mesela şu diyelim ki Tataristan ürünü bir şey. Ee, süt iki buçuk, yüzde iki buçuk yağlı.
Hmm.
Ee, yağ oranına göre fiyat artıyor. Mesela bu Vkusnyayev firmasının üç nokta iki yağ oranı. Bu da Sela Zilione, e, Zili, e, Zilione diye bir şey firmanın. Mesela bu diyelim ki kaç litrelik? iki litrelik mi? üç nokta iki, iki yüz ruble, yani yüz, yüz rubleye geliyor bir litresi.
Yağlı.
Ee, elli T L yapıyor yani pahalı gibi aslında.
Evet, elli T L.
Bilmiyorum Türkiye'deki fiyatları da. Şunlar da bu paketlerde satılıyor yetmiş e, ruble. Biz mesela yoğurdu onu kullanıyoruz, normal çıkıyor yani, güzel. Peynirler, beyaz peynir fazla tüketilmiyor burada. Genelde kaşar peynir. Bunların hepsi kaşar. Kaşar, kaşar, kaşar. Ben işte beyaz peynir olarak şunu alıyorum. Burada brınza deniliyor buna.
Yani yüz kırk mı?
Bu brınza deniliyor. Senin tamam falan yok.
Şu.
Tamam senin. Koy. Tamam, e, şey yapıyorum ben alıyorum.
Tamam.
Mayonezler. Mayonez burada çok tüketiliyor. O yüzden bayağı bir çeşit de var aslında mayonez. Aa, şunlar da tereyağı şeyleri. Şu Tataristan'ın ürünü masla demiş. yetmiş iki buçuk yüzde oran olarak.
Hmm. Yağ oranı.
Mesela herhalde. Aa, şunlar ne kadar? Bunlar da aynı. Genelde yetmiş iki buçuk. yetmiş iki buçuk. Mesela bu yüz, yüz seksen dokuz. Yani yüz doksan desen yarısı doksan beş mi oluyor?
doksan beş.
Onun yarısı. Ha, doksan beş, evet. doksan beş T L yani. Bilmiyorum da Türkiye'deki fiyatlar. Türk, burada bir de şöyle bir şey var. Aa, bu ne? Suguşonka diye geçiyor. Suguşonka diye bir geçiyor. Bu e, şekerli süt gibi. Bazı tatlılarda falan da kullanılıyor. Burada da bu tüketiliyor yani. Çok da meşhur.
Hmm.
Türkiye'de yok herhalde ondan.
Да.
Как здесь люди живут там?
Они знают, наверное, как живут в России уж.
Şu anda tek ee, manav
Как в России живут.
bölümüne geldik. Sadece manav türü ürünler satılıyor ve hazır paket ürünler satılıyor.
Fiyatları falan göster. Mesela domates yüz rubleye var. yüz elli rubleye var.
Hmm.
Ee,
Fiyatlar üzerinde yazıyormuştur. Oradan geçelim.
evet.
yüz yetmiş ruble. Yani yarısı.
Türk, Türk ürünleri de var. Onları da çek.
Yarısı.
Пишманечек.
Yani geldik.
Pişmaniye var.
А,
Kahve var mesela.
iki yüz otuz.
Пишмане? Там было ли что ли продажи?
Pişmaniye
Nektarin üç yüz elli.
Раскупили.
Да, его покупают, все прям покупают, знают про это все, да.
Bu şeftalinin bir cinsi.
У меня тоже, у меня тоже есть такая
Это турецкий, тоже
Bu
штучка.
турецкий,
Все
da üç yüz elli T L.
да?
турец, да, по-моему, да, турецкий.
А, sütlü çikolata da.
Bunları da yedik, çok lezzetli.
А, да?
Sütlü çikolata.
Kayısı.
Да, турецкий.
Şu.
Значит, платье у тебя красивое будет, да?
Летом меньше заходим к вам.
А?
yüz elli, iki yüz doksan,
Летом, говорю, меньше заходим к вам.
Ну да, летом же свое все.
Потому что у нас э, в
kayısı iki yüz yüz lira. Evet.
Свое?
саду, да.
Что кушаете сейчас в саду?
Э, сейчас у нас есть фасоль, э, перец и э, такие
Bu da kayısının bir çeşidi yüz elli T L.
Фасоль тоже, да, выращиваете?
круглые, длинные. Э, Баклажан,
Фасоль тоже. Фасоль что вы готовите с фасолью?
iki yüz elli yüz yirmi beş T L
баклажан,
Баклажан, да.
Türk parasıyla.
помидоры еще. Ну, покупаем, но свои чуть-чуть уже начался.
Да.
Огурцы давно есть.
Теплица
Еще что-то есть. Ну, еще там ягоды есть, но они как бы
Смородина такая.
черный смородина уже закончился. Малина еще все еще есть.
Малина еще будет, да.
У нас какой-то сорт есть, как клубника маленькая.
А, земляника луговая.
Elma iki yüz elli T L.
Они все еще есть, они до, до зимы бывают.
Да, они хорошие.
Armut üç yüz elli T L.
Да, да, они зимуют.
Yani Türkiye'deki fiyatlarla aynı.
У нас чеснок уже есть, и а, лук, ну, лук а,
Bu sene
Зеленые. Да.
зеленый, лук, а, петрушка, ну, все, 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 все зелень есть.
Да, зелень, вся зелень, да. Конечно, хорошо. Свое самое вкусное.
Еще мы вот некоторые вот продают, допустим, да, здесь.
burada da Tataristan'a özgü
Соседи, там много.
Да, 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 ну, ну, ну.
şekerlemeler var.
Вчера купил семь килограмм груши, допустим.
А, да?
Да, с дерева они собирают, продают просто.
Вкусно, что ли, у них? Да? Да?
Ну, как бы все еще есть. Яблоко продают там, все продают, короче, все продают.
Ну да, у кого много, да.
Вы в этой группе, да?
Да, да, да. А куда тебе? Не, я вообще тут ничего никого не знаю. <laughs> Ни в какой группе нет.
Мы кушаем, мы же много сейчас. А может, завтра сделаем компот, не знаю.
Не, я тут вообще ничего не. М.
Вот kahve var abi. Şurada çikolatalar var, Türk çikolataları.
Burada evet kahve.
Şu bu şu da şu da Türk şeyi bak.
Mehmet Efendi'yi gördük.
Что это?
Ee, Bunul yazmış.
А,
Seyid Seyidoğlu mu?
Evet.
Burada kuru şeyler var mesela. Şu biliyorsun değil mi bunun ne olduğunu?
Kuru ürünler.
Şu mango, mango kurusu.
Ne kurusu? Aa, mango kurusu.
Lokum. Ve bu lokum abi.
Lokum. Evet. Selin çok seviyor lokumu.
Baklavalar var. Baklavalar göster. Şunlar baklava.
Hı hı.
Тоже турецкий, да?
Turkish Delight.
Да.
Senin çok seviyor. Aa, у вас это да высохли.
Evet, üç yüz elli T L.
Кукурузу что там? Вот там есть есть там у меня
Да.
Lokum.
внизу кукуруза, вот внизу, под ней. Она хорошая.
Ну, сто, сто рублей много продают.
А тут пятьдесят рублей он поставил сейчас.
пятьдесят рублей, да?
Да, поставил.
Burada da e,
Есть свежие?
Знаете где? Да, вот сейчас покажу.
kuru yemiş reyonundayız.
Там внизу, да, под ними. Ну-ка, подожди-ка.
Ceviz üç yüz otuz T L.
Вот.
Karışık dokuz yüz elli.
О.
Давайте. Да, на поставим.
bin iki yüz süper karışık. Ceviz sekiz yüz seksen yani dört yüz kırk T L.
Şu var.
Другую ну-ка.
Нет, там много.
Yine bir şekerleme çeşidi.
Что назвали?
Burada fındığa baktık.
На костре будете или варить?
bin elli.
Вчера мы купили там на оптовый по тридцать пять рублей.
beş yüz. Badem bin yüz.
А,
А, pişmaniye здесь, оказывается.
Evet, badem bin yüz elli.
Можно снять.
Его варили.
нашла?
Да.
А теперь на костре делать еще.
На костре самое вкусное. На костре это вообще песня.
Üzüm çeşitleri beş yüz elli, yedi yüz elli.
Buldum. Pişmaniye Türkiye, Türk, e, pişmaniye buldum.
Evet, pişmaniye de var burada. Renkli.
Сады пятьдесят рублей.
Что такое сад в садах?
Сады, сады, сады.
Да, да. Штука, штука же не килограмм.
Штука, штука.
Я нашла.
А мы оптовые на Адреске ездили.
А-а-а.
А там купили, э, я купил по тридцать пять рублей, там дешевле. Так, раз, два, три.
Kayısı kurusu beş yüz elli. beş yüz elli, dört yüz elli.
Один был немножко так.
Kayısı kuru çeşitleri.
Türk, Türk, Свежий var mı?
Один, говорю, немножко был.
Herhalde var şu.
Ya bunun bir değişik çeşidi var.
Ну, это как бы
Evet.
Evet.
убрать, если что. Там сколько штук
Ну, пос-, посмотрю
Evet, şam
еще осталось?
я, если, если, если
fıstığı.
Нет,
нет,
Üç çeşit
да.
сколько там получилось?
şam fıstığı var.
Четыре.
Четыре. Еще три.
Yani bin iki yüz elli yarısı bu fiyatların yarısı
Семь.
Ну, это тоже мне красиво надо.
olarak düşünebiliriz.
Ну-ка.
Biz değişik şimdi.
Нет, это следующий ничего не будет. Сколько получается?
Восемь.
Восемь.
Восемь, восемь.
Hurma üç yüz elli T L, yüz yetmiş beş T L.
Алло?
Ee,
Так, восемь штук.
Алло?
üç yüz yirmi hurma bir çeşidi.
şurada bir kere Azerbaycan var.
Сын, звонит.
А,
İçmek.
Yani üç yüz yirmi ruble, yüz altmış T L.
все, да, девять штук.
Да, да, да.